iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim ve öğretim yılının başlamasına günler kala kırtasiyeler hareketlendi. Veliler çocuklarının ihtiyaçlarını karşılamak için kırtasiyelere akın etti. Peki kırtasiyelerden alınan malzemelerin tamamı güvenli mi? Alışveriş esnasında nelere dikkat edilmeli? Tüm bu soruların cevapları G R T T V Haber Merkezi'nin sizler için hazırladığı özel haberde.
Olanlar eski hocalar kabul etmez.
iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılına sayılı günler kala kırtasiye ve okul kıyafeti alışverişi yoğunluğu yaşanıyor. Okulların dokuz Eylül'de açılacak olması nedeniyle aileler çocuklarının okul ihtiyaçlarını karşılamak için son haftaya girmeden harekete geçti. Özellikle hafta sonları çarşı ve alışveriş merkezlerinde yoğunluk gözlenirken, birçok veli kırtasiye listelerini tamamlamak ve uygun fiyatlı ürünleri bulabilmek için mağaza mağaza dolaşıyor. Bu yıl kırtasiye fiyatlarında yaşanan artışlarsa velilerin en büyük endişesi olmuş durumda.
Evet, kırtasiye malzemesi almaya geldiniz. E, fiyatlar nasıl?
Çok pahalı vallahi, çok pahalı. Allah yardımcısı olsun. İnsanların, vatandaşımızın çok zor ama ne yapacaklar? Mecbur alacaklar.
Tabii insanlar e, okulların açılımına az bir zaman kaldı. E, yavaş yavaş e, okullara kayıtlarını yaptırıyorlar. Öğretmenlerden gidip listelerini alıyorlar veliler. Çocuklar heyecan içerisinde. E, bununla beraber e, malzemelerin ihtiyaçlarını, kırtasiye ihtiyaçlarını e, listelerini alıp gelmeye başladılar. E, birinci sınıflar, beşinci sınıflar, dokuzuncu sınıflar yavaş yavaş e, oryantasyon dönemi başladı. Bununla beraber e, hareket başladı bizim işimizde de. E, insanlar artık e, okul malzemelerini tamamlıyor. Kırtasiye malzemelerini çocuklar kullandığı için en önemli şey e, ürünlerin sağlıklı olması. E, burada da e, belli markaların, e, belli fiyatın altında olmayan ürünlerin tercih edilmesi, onların gerekli sağlık sertifikaları var mı bunlara dikkat edilmesi çok önemli. E, belli yerlerden, e, insanların daha çok teveccüh ettiği yerlerden, kontrol edilen yerlerden, denetlenen yerlerden almaları e, çocukların sağlığı açısından daha önemli.